Sevgi, yaşamak Allah'a aşka dayalıysa o aşk makbuldür. Eğer Allah'a aşkına dayalı değilse o hiçbir şeydir. Onun aşkla, sevgiyle, muhabbetle alakası yoktur. Söyleyen de yalan söylüyordur. Allah aşkına dayalıysa aşktır o. Allah aşkına dayalı olan Allah aşkıyla divane olmuştur. Allah'a kalbini bağlanmıştır. Zavallı aşıktır. O tecellileri gördükçe Allah'a aşkı daha da şiddetlenir. Kadın Allah'ın tecellisidir. Kadına olan sevgi Allah'a olan sevgiden kaynaklanır. Tecelliye olan sevgiden kaynaklanır. Allah nur ismiyle, cemal ismiyle tecelli ediyor. Bütün güzellik Allah'a ait. Dolayısıyla seven sevdiği için her türlü fedakarlığı yapacak. Gerekirse uğruna Allah için canını verir. Korur, kollar. Aman haysiyetine zarar gelmesin, şerefine, namusuna zarar gelmesin, aklına zarar gelmesin, bedenine zarar gelmesin. Çok özen gösterdir. Yemesine, içmesine, uykusuna, her şeyin dikkat eder. Aşığın alameti budur. E, ölüme de onu korur. Değil mi? Kendini feda eder gerekirse. Mesela bak anneler çocuklarını sever. Ne yapıyor? Çocuk içeride yanıyor. Kadın ateşin içine dalıyor ya. İnanılır gibi değil Şu muhabbete bak ya. Şu kabadayla şu yiğitliğe bak yani. Sevgi görüyor musun? Cayır cayır yanıyor ya. Çocuğu kurtaracağım diye. Biliyor yanacağım giriyor içeriye yani. Geçenler ya tabi bundan yapılmaz yani çünkü intihar olur. Yani tedbir alıp girecek. Ama muhabbetin şiddetinden mi? İşte geçenlerde bir çocuk kendini balkondan şu annesi de arkasından atlıyor balkondan. Bak sevgiye bak ya. Şu güzelliğe bak. Tabii yanlış yaptı ama aşkın şiddeti burada dikkat çekiyor. O delikanlılık çok acayip bir şey orada. Fedakarlığa bak sen. İşte sevgili de böyle sevinir. Böyle sevecek. Kulüma. E, alıp adam canını yakıyor çocuğunu ızdıraf veriyor, çökertiyor sağlığını bozuyor, güzelliğini bozuyor, ee seviyormuş tepene çalınsın o sevgi değil o oyun oynuyorsun, ne sevgisi Allah'tan korkmuyorsun, Allah'ı sevmiyorsun Allah'a kendini adam almışsın dünyaya dalmışsın, oturmuşsun sevgiden bahsediyorsun